Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videoda ağırlıklı olarak on sekiz on dokuzuncu yüzyıl felsefesine ait sorular çözmüştük. Bu videoda ise yirminci yüzyıl felsefesi ile ilgili sorular çözeceğiz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu yüzyılın özelliklerinden biri değildir? yirminci yüzyıl felsefesi birçok alanda yeniliklerle çığır açmıştır. Örneğin teknolojinin kullanılması ile sosyal alanda önemli değişikliklere yol açmıştır. A. Felsefede filozofların uzmanlaştığı bir alanın olduğu dönemdir. B. Sembolik mantık ile ilgili çalışmaların olduğu dönemdir. C. Üniversiteler aracılığı ile felsefe herkese ulaştırılmaya çalışılmıştır. D. Önceki dönem felsefi çalışmalar reddedilmiştir. E. Dil analizlerinin yapıldığı bir dönemdir. Evet, şıkları tek tek inceleyelim. A. Felsefede filozofların uzmanlaştığı bir alanın olduğu dönemdir. Evet, yirminci yüzyılın özelliklerinden biri de felsefenin artık üniversitelerde yapılıyor olması ve uzmanlaşmanın e, ortaya çıkmış olması idi. Bu nedenle A doğru. B'ye bakalım. Sembolik mantık ile ilgili çalışmaların olduğu dönemdir. Bu dönem yine sembolik mantık çalışmalarının yapıldığı dönem. C. Üniversiteler aracılığı ile felsefe herkese ulaştırılmaya çalışılmıştır. Evet. E. Önceki dönem felsefi çalışmalar reddedilmiştir. Bu yanlış bir ifade. Çünkü felsefenin hiçbir döneminde önceki dönemdeki felsefi çalışmalar reddedilmemiştir. Zaten felsefede herhangi bir filozofun görüşü reddedilmez, reddedilemez zaten. Önceki çalışmaların e, paralelinde fikirler de oluşmuştur. Onlardan farklı görüşler de oluşmuştur. Ama felsefe yığılan bir alan olduğu için hiçbir fikir diğerini yanlışlamaz, reddetmez. Farklı görüşler oluşur, zıt görüşler oluşur. Fakat e, bir reddetme söz konusu değil. E'ye baktığımız zaman dil analizlerinin yapıldığı bir dönemdir. Evet, bu dönemde dil analizleri yapılmıştır. Metin yorumlamaları yapılmış, hermeneutik alanı ortaya çıkıyor. Ve aynı zamanda sembolik mantık çalışmaları yapılıyor. O yüzden dille ilgili analizlerin yoğunlaştığı bir dönemdir. Bu nedenle cevabımız Denizli. Verilenlerden hangileri yirminci yüzyıl felsefesinin özellikleri arasındadır? Bir. Felsefe yeni yöntemler kazanmıştır. iki. Bilim üzerine yapılan çalışmalar sonucunda bilim felsefesi ortaya çıkmıştır. üç. Bilime Tanrı'nın yarattığını anlamak için önem verilmiştir. dört. Sembolik mantık çalışmaları yoğunlaşmıştır. Evet, ikinci sorumuzda birinci soru gibi yirminci yüzyıl felsefesinin genel özellikleriyle ilgili bir soru. Bu özellikleri bir hatırlayacak olursak yirminci yüzyıl felsefesinde uzmanlaşmanın yoğun olarak yaşandığını görüyoruz. Çünkü felsefe artık üniversiteler aracılığıyla dünyanın her yerinde yapılmaya başlanıyor. Felsefede yeni yöntemler ortaya çıkıyor, fenomenoloji gibi.
Felsefede yeni ana akımlar oluşuyor. Mantıkçı pozitivizm olsun, e, diyalektik materyalizm olsun, yeni akımlar ortaya çıkıyor. Sembolik mantık çalışmaları yapılıyor. Dil analizleri yapılıyor. Dil ve düşünce arasındaki ilişkiler inceleniyor. Bilim üzerine yapılan çalışmalar sonucunda yeni bir felsefe alanı ortaya çıkıyor. Bilim felsefesi. Ve felsefe tarihinde en fazla yayının çıkarıldığı, e, tabii üniversiteler aracılığıyla yapılması beraberinde bunu da ortaya çıkarıyor. Şimdi bakalım şıklarımıza. Bir de felsefe yeni yöntemler kazanmıştır. Doğru. İki. Bilim üzerine yapılan çalışmalar sonucunda bilim felsefesi ortaya çıkmıştır. Evet. Üçte bilime Tanrı'nın yarattığını anlamak için önem verilmiştir. Hayır, bu yanlış. Tanrı'nın yarattığını anlamaya çalışmak ya da e, dinin vurgulandığı her ifade Orta Çağ felsefesiyle ilgili. Bundan dolayı bu döneme uygun bir özellik değil. Bunu eliyoruz. Dörde baktığımız zaman sembolik mantık çalışmaları yoğunlaşmıştır. Bu da doğru. Bu nedenle cevabımız bir, iki ve dört olacak. Edirne doğru cevap.
Parça Sartre'ın varoluşçu düşüncesindeki hangi noktayı vurgulamaktadır? Herhangi bir şeyi üretirken önce onu zihnimizde tasarlar, sonra da bu tasarıyı hayata geçiririz. Mesela bir masa yapacaksak yapacağımız masanın biçimini kafamızda önceden oluştururuz. Nihayet o şey bir masa olacaktır, sandalye değil. Ama insanın varlığı söz konusu olduğunda durum değişir. O önceden belirlenmemiştir. Korkak bir insan doğuştan korkak değildir. Kendi yaşamındaki yapıp ettikleriyle korkak bir insan haline gelmiştir. Evet, şıklarımıza geçelim. A. Kişi yaptığı şeyleri sorumluluk duygusuyla yapmaktadır. Burada sorumluluktan söz etmemiş. B'ye bakalım. Seçimlerimiz ile özgürlüğümüz arasında bir bağlantı vardır. Seçim de vurgulanmamış burada. C'ye baktığımız zaman varoluş bir iç sıkıntısı duygusunu beraberinde getirir. Hayır. D. İnsan şöyle ya da böyle var olur, sonra özünü kurar. Evet, ne demiş burada? İnsanın varlığı söz konusu olduğunda o önceden belirlenmemiştir. Yani insan özünü var olduktan sonra oluşturur. O yüzden doğru cevabımız Denizli. E. Var olabilen tek varlık insandır. Bu da yanlış bir ifade. Zaten Sartre'ın varoluşçuluk, başka bir deyişle egzistansiyalizm düşüncesinin kilit ifadesi insan önce var olur, sonra kendi özünü oluşturur. Yani diğer varlıklar gibi var olmadan önce belirlenmiş bir öze sahip değildir insan. İnsan dünyaya geldikten sonra kendi özünü oluşturur. Bu anlamda özgür bir varlıktır. Sonuç olarak Sartre ve varoluşçuluk diyorsak insan önce var olur sonra özünü oluşturur ifadesi aklımıza gelecek.
Bu parça aşağıdaki hangi felsefi görüşle ilgilidir? Dilthey'e göre doğa bilimleri dışsal, tinsel bilimler insana ait yani içsel bilgilerdir. Dilthey yaşanan her dönemin kendi tinselliği olduğunu ve bu tinselliğin de dilde kendine has anlamlar oluşturduğunu ileri sürer. Tarihsel bir dönemi veya tarihsel bir olayı anlayabilmek için o dönemin tinsel yapısının dile yüklediği anlamlara bakılması gerekir. A. Kartezyen felsefe, B. Hümanizm, C. Materyalizm, D. Hermeneutik, E. Fenomenoloji. Kartezyen felsefe, Descartes felsefesi olarak bilinen felsefedir ve Descartes'in akılcılığının ele alındığı felsefe. Hümanizm, insancılık demek zaten. E, Rönesans'la birlikte ortaya çıkan Rönesans'ın ilk düşünce akımlarından bir tanesi, insanı değerli kılan bir görüş. Materyalizm, maddecilik anlamına geliyor. Gerçek varlığın maddesel olduğunu ifade eden görüş. Hermeneutik ise sosyal bilimler de diyebileceğimiz bu tinsel bilimlerin anlaşılması, kavranması üzerine ortaya konan bir yöntemdir. Yani yorumlayıcı yöntem olarak da isimlendirilir. Bize burada bu tarihsel dönemin ve olayların anlaşılabilmesi için dönemin yapısının dile yüklediği anlamlara bakılması gerektiğini ifade etmiş. Yani buradaki e, dilsel analizler, yorumlamalar hermeneutik olarak isimlendiriliyor. O yüzden doğru cevabımız Denizli. Fenomenoloji neydi? Görüngü bilim. Edmund Husserl tarafından ortaya konan e, varlıkların özüne ulaşmak için onun özünün dışında kalan dışsal özelliklerinin ya da ön yargıların, toplumsal, tarihsel dayatılan bilgilerin parantez alınarak varlığın özüne ulaşılabileceğini ifade eden başka bir yöntemdi. Thomas Kuhn'un bu parçada öne sürdüğü bilim anlayışının temel savı aşağıdakilerden hangisidir? Bilimsel devrim dönemlerinde olağan bilimsel gelenek değiştiği zaman bilim insanı çevresini algılamayı yeni baştan öğrenmek zorundadır. Yani tanıdığı koşullar içinde yeni kalıplar görmeyi öğrenmesi gerekmektedir. Bunu yaptıktan sonra araştırma dünyası birçok noktada eskiden yaşadığı dünya ile bağdaşmayan ölçüler taşıyacaktır. Farklı paradigmaların içinde gelişen ekollerin her zaman birbirine biraz ters düşen amaçlar benimsemelerinin bir başka nedeni de budur. Thomas Kuhn'un bilim felsefesi görüşünü bir hatırlayalım. Ona göre bilim, bilim adamlarının oluşturduğu bir grubun etkinliğidir. Bundan dolayı bilimi anlayabilmek için bilimsel araştırma sürecine giren bütün ögelerin göz önüne alınması gerekir. Ve bilimi, bilim öncesi dönem, olağan bilim dönemi, bunalım dönemi ve bilimsel devrim dönemi olarak e, gelişimsel bir süreç olarak ifade eder. Ve burada paradigma kavramını ortaya koymuştur. Yani paradigmayı bilim insanlarının paylaştığı ortak değerler olarak ifade eder. İşte bir paradigma ortaya çıktığında e, yeni bir anlayış ve gelişmeler doğrultusunda bu paradigma Bir süre var olur. Sonra yeni paradigmalar ortaya çıkar. İşte bu şekilde bilim devrimler halinde ilerleyen bir süreç olarak ifade edilir. Şıklarımıza baktığımız zaman A'da bilim paradigmalarının değişmesi yoluyla sıçramalar ve kopuşlar sergiler ifadesi doğru. B şıkkında bilim ilk teoriden son teoriye kadar paradigmatik devamlılık sergiler demiş. Şimdi soru ifadesi bize devamlılıktan söz etmiyor. Aksine burada e, bilim çevresi her şeyi yeni baştan öğrenmek zorundadır. Yeni kalıplara girer ve e, eskiden yaşadığı dünyayla bağdaşmayan ölçüler taşır gibi eski paradigmadan kopuşu olduğunu, bu şekilde sıçramalarla kopuk bir şekilde bilimin ilerlediğini, devam ettiğini ifade ediyor. Tabi burada ilerleme dediğim şey birbirinden bağımsız teorilerle ilerleme. Ee, C'ye bakalım. Bilim burada ve şimdi gerçekleştirilen fakat tarihsel süreklilik taşıyan bir etkinliktir. Bir süreklilik yok. Yine dedik ya kopuşla, e, farklılaşmayla ya da bir öncekinin tamamen tersi, e, zıttı olarak ilerliyor. D'de bilim olgular üzerine yapılan deney ve gözlemlerle birikimsel olarak ilerler diyor. Birikimsel olarak ilerlemek demek bir öncekini devam ettirmek demek. Burada bir öncekinin devam ettirilmesi söz konusu değil dediğimiz gibi. E'de ise bilim, bilim insanlarının çalışmaları sonucunda ortaya çıkan ürünleri paradigmatik bütündür.
Burada da yine bütünlük dediği için bu ifade de yanlış.
Bu görüşte olan biri aşağıdaki felsefi akımlardan hangisini savunuyor olabilir? Kanıtlanmayan önermelerin hiçbir anlamı yoktur. Çünkü deney ve gözlem konusu olamıyorsa uğraşmaya, zaman harcamaya gerek yoktur. A. Diyalektik materyalizm. Diyalektik materyalizm, varlığın tez antitez sentez süreçleriyle meydana geldiğini, ilk basamağın yani tezin madde olduğunu savunan görüştü. B'ye baktığımız zaman mantıkçı pozitivizm. Pozitivizm olguculuk anlamına geliyor ve olgu, e, deney ve gözleme konu olabilen şeyler. Mantıkçı pozitivizm ise önermelerin tamamen olgusal olması gerektiğini, bunun dışında yani deney gözleme dayanan önermelerin dışında önermelerin hiçbir şekilde doğru kabul edilmemesi gerektiğini ifade eden bir felsefi görüş. Bundan dolayı bu sorunun cevabı B. Mantıkçı pozitivizm olacak. Varoluşçuluk, varoluş özden önce gelir düşüncesi. Hermeneutik yorumlayıcı yöntemdi. Fenomenoloji ise varlıkların özüne ulaşmak için görünen fenomenlerin paranteze alınması gerektiğini ifade eden görüştü.
Bu parçadaki kişinin görüşleri aşağıdakilerden hangisine yakındır? Bence metafizikçiler ve skolastik dönem düşünürleri masa başında oturup kendi zihinlerinde oluşan materyallerden mükemmel teoriler üreten örümceklere benzer. Onların gerçeklere büyük bir dikkatle yaklaşmalarını bekleyemem. Bu arada mistikleri hiç hesaba katmıyorum bile. Ben aynı zamanda karıncalar gibi hiçbir şeye aldırış etmeden bilgi toplayan ancak bunları hipotez geliştirmekte kullanmayı düşünmeyen sözde deneycilerin yaklaşımlarını da benimsemiyorum. Bana göre bilim insanları arılar gibi olmalıdır. Deney ve gözlemlerden veri toplamalı, sonra da doğa kanunlarıyla ilintili hipotezleri bir çerçeveye oturtmak için olgularla da uygunluklarını araştırmalıdır. Evet, buradaki kilit sözcüğümüz olgularla araştırmalıdır. Tamam, deney gözlem de zaten bize olgulara dayandığını gösteriyor. Ama e, direkt olguculuk, pozitivizm olduğu için doğru cevabımız B, pozitivizm olacak. Rasyonalizm akılcılıktı, entüisyonizm sezgicilikti, pragmatizm faydacılıktı, egzistansiyalizm varoluşçuluktu. Cevabımız Auguste Comte ve pozitivizm, olguculuk B. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kendinde varlığın bir özelliğidir? Bir kağıt kesiciyi düşünelim. Bu nesne olduğu gibi tasarlanan bir şeydir. Bir kağıt kesmek istemiştir. Bu isteğini gerçekleştirerek bu işleve uygun biçimde alet tasarlamıştır. Öyleyse kağıt kesicinin özü henüz var olmamışken ortaya çıkmış, daha sonra kendi varoluşa gelmiştir. Bu bakımdan kağıt kesici var olduğunda çoktan olması gerektiği şeydir. Varoluşu tamamlanmıştır. Öyleyse kendinde varlığın özü geçmişte düzenlenir. Evet, kendinde varlığın özelliğini bulacağız şimdi. A'ya baktığımızda varoluşun özden önce gelmesi demiş. Hayır, kendinde varlıkta öz varoluştan önce geliyor. Yani öz geçmişte düzenleniyor. Kağıt kesicinin özü belirlenmiştir. Kağıt kesmektir ve bu belirlendikten sonra üretilmiştir. O yüzden A olamaz. Özgür seçimlere sahip olması. Hayır, özgür bir şekilde seçim yapmıyor. Ee, onun özü zaten var olmadan önce oluşturduğu için kendi özünü oluşturma imkanı yok. C. Kendini gerçekleştirebilecek olanakların olması. Kendini gerçekleştiremez. Ee, D'ye baktığımız zaman var olmayı amaç edinmesi. Var olmayı amaç edinmemiş. Onun için başkası amaç edinmiş. O var olmak zorunda kalmış. E'ye baktığımız zaman ne olacağının önceden belirlenmiş olması. Evet, bu kendinde varlığın özelliği. Çünkü kağıt kesicinin kağıt kesici olacağı var edilmeden önce belliydi. O yüzden önceden belirlenmiş bir öz var. Ee, tabii bu kendinde varlığın tam zıttı kendisi için varlık oluyor. Bu da insan varoluşçuluğa göre. Ee, çünkü insanın Özü varoluştan sonra geliyor. Bunda olduğu gibi değil. İnsan var olduktan sonra amacını, e, hayatını, nasıl bir insan olacağını, her şeyi kendisi özgür iradesiyle seçiyor. Bundan dolayı insan diğer varlıklara göre özgürdür ve kendi varoluşunu ortaya koyar. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Karl Marx diyalektik materyalizmin en önemli temsilcilerindendir. Başta insan bilinci olmak üzere her şeyin kökenini maddeye dayandırır. Madde yapısındaki çelişkiden dolayı hem niceliksel hem de niteliksel değişime uğrar. Ona göre varlık ve toplumsal olayların tümü sözü edilen değişim sürecinin ürünüdür. Evet, burada bahsettiği değişim süreci diyalektik süreç dediğimiz süreç, yani tez, antitez, sentez süreci, tez varoluş, antitez yok oluş, sentez yeniden varoluş. Ee, bu şekilde zıtlıkların ve tez antitez dediğimiz zıtlıkların birbirleriyle çatışması sonucu yeni bir varlığın oluştuğunu ifade eden görüş. Tabii materyalizm de burada bu çatışmanın maddeden başlayarak var olduğunu ifade ediyor. Yani ilk varlığı madde olarak düşünebiliriz. Madde zihinsel etkinlikleri meydana getiriyor. O da e, zaten maddeye bağlı, yani beynin bir faaliyeti olarak düşünce oluşuyor. O yüzden asıl gerçeklik madde. Beraberinde düşünce geliyor zıtlık olarak. Şıklara bakalım. Maddi yapılanmalarda oluşacak hatalar değişim sürecini bozar. Burada bir bozulmadan söz etmiyor. B'ye bakalım. Düşünce üretmeyen toplumlarda maddi değişim tamamlanmış demektir. Hayır. C'ye bakalım. Düşüncenin yol göstermediği değişimlerde madde durağanlaşır. Hayır. D'ye bakalım. Toplumsal olayların nedeni maddenin diyalektik yasalarına bağlıdır. Evet. Ona göre varlık ve toplumsal olayların tümü sözü edilen değişim sürecinin ürünüdür. İşte bu sözü edilen değişim dediğimiz şey maddenin diyalektik yasaları. Bu yüzden D doğru cevap. E'ye de bakalım. Diyalektik değişim süreci zihinsel olanın maddi olana dönüşmesiyle sonlanır. Hayır, tam tersi, maddi olan zihinsel olana dönüşüyor. Ancak Hegel'in diyalektiğinde, yani diyalektik idealizmde doğru. Zihinsel olan maddi olana dönüşüyor. Mutlak ruh, mutlak akıl dediği Geist kavramı maddeye dönüşüyor. Bu madde dediğimiz şey de doğa, evren. Ancak burada diyalektik materyalizmden söz ettiğimiz için zihinsel olan maddi olana dönüşmez. Maddi olan vardır. O zihni, düşünceyi ortaya çıkarır. Husserl'in görüşleri aşağıdaki akımlardan hangisiyle adlandırılır? Husserl'e göre bilme etkinliğinin amacı varlığın özünü kavramaktır. Varlığın özü ancak dolaysız bir biçimde bilinçle kavranabilir. Bu amaçla varlığa sonradan yüklenen tüm nicelikler, görüşler, bilimsel ve felsefi yargılar parantez içine alınmalı, böylelikle öze ulaşılmalıdır.
A. Varoluşçuluk, B. Diyalektik materyalizm, C. Mantıksal pozitivizm, D. Hermeneutik, E. Fenomenoloji. Evet, fenomenoloji neydi? Görüngü bilimi. Yani varlığın özüne ulaşmak için uygulamamız gereken yöntem ve bu yöntem de paranteze alma yöntemiydi. Ve böylelikle dolaysız bir şekilde varlığın özüne ulaşabilirdik. Bu nedenle cevabımız Edirne.